Tartışmak ve kendinizi savunmak yerine hislerinizi ben hissediyorum cümleleriyle ifade edebilirsiniz. Bu yöntem inanılmaz derecede basittir. Yaptığınız tek şey ben dedikten sonra hislerinizi betimleyen bir sözcük eklemek ve sonra hissediyorum ile bitirmek. Hislerinizi betimleyen sıkılmış, incinmiş, hayal kırıklığına uğramış, endişelenmiş, üzülmüş benzeri sözcükleri kullanabilirsiniz. Örneğin ben kendimi sinirlenmiş hissediyorum diyebilirsiniz. Ben hissediyorum cümleleriyle ifade edebileceğiniz birkaç duygu çeşidi vardır. Olumsuz duygularımızı bu kalıp ile ifade edebiliriz. Ben kendimi sinirlenmiş hissediyorum. Ben kendimi kırılmış hissediyorum. Ben kendimi yıkılmış hissediyorum. Ben kendimi hayal kırıklığına uğramış hissediyorum. Ben kendimi baskı altına alınmış hissediyorum. İncindiğimizde yine bu kalıbı kullanabiliriz. Ben kendimi üzgün hissediyorum. Ben kendimi reddedilmiş hissediyorum. Ben kendimi incinmiş hissediyorum. Ben kendimi ümitsiz hissediyorum. Ben kendimi dışlanmış hissediyorum. Ben kendimi korkutulmuş hissediyorum. Ben kendimi saldırıya uğramış hissediyorum. Ben kendimi çok yetersiz hissediyorum. Size ağır bir eleştiri yöneltildiğinde söylenen sözlerin içinde bir hakikat tanesi bularak aynı fikirde olduğunuzu söylerseniz paradoksal olarak eleştiriyi yalanlamış olursunuz. Bunun tersine bir davranışla kendinizi savunursanız ya da eleştiriyle aynı fikirde olmadığınızı açıklarsanız eleştiren kişi daha da sinirlenir ve suçlamalarında haklı olduğunu düşünür. Bir örnek vererek devam edelim. Çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Eşiniz size şu sözler ile saldırdı. Sen kesinlikle kendinden başka hiç kimseyle ilgilenmiyorsun. Evet, şu ana kadar öğrendiğimiz beceriler ile bu cümleyi nasıl karşılardınız? Nasıl cevaplardınız? Bana böyle saldıran sözlerle yaklaşıldığında gerginleşiyor, kendimi sinirli hissediyorum. Seninle ilgilenmediğimi düşünüyorsun. Sen kesinlikle ilgisizliği, böyle davranılmayı hak etmiyorsun. Ben de görmezlikten gelinmekten hoşlanmıyorum ve benim yüzümden sinirlenmişsin. Doğru mu anlamışım?
Bu tür bir cevap vererek size yöneltilen eleştirinin aksini kanıtladınız. Karşınızdaki insana sıcak bir ilgi duydunuz ve onun hislerine saygı gösterdiniz. Ben merkezli bir tutumla kendinizi savunmadınız. Bu onunla ilgilendiğinizi ispat etti. Suçlama kanıtlanamadı. Onun eleştirisini kabul ederek aksini kanıtladınız. Kendinizi savunarak da bir cevap verebilirsiniz. Örneğin, bu bir yalan. Ben seninle ilgileniyorum ve bundan vazgeçmiyorum. Sen ise sızlanıyorsun ve beni seni sevmemekle suçluyorsun. Sen ne kadar bencil birisin diyebilirdiniz. Böyle bir cevap vererek size yöneltilen eleştiriye karşı çıktığınızda sinirli ve suçlayıcı duygular içinde olduğunuz görülüyor. Mesajınız sevgi ve sıcaklık içermiyor. Halbuki bunları verdiğinizi söylüyorsunuz. Dolayısıyla yanıtınız yapmacık ya da sahte görünüyor. Karşınızdaki insan sizi soğuk, eleştirici, savunmacı görüyor ve kendinizden başkasını düşünmediğiniz konusundaki iddiasında haklı çıktığını anlıyor. Karşı çıkma teşebbüsünüz yangını körüklüyor. İddiasının haklılığını ispatlıyorsunuz. Karı koca ilişkisinden devam edelim. Eşiniz size şu sözlerle saldırdı. Bütün bunlar senin hatan. Ben haklıyım ve sen haksızsın. Niçin bunu kabul edip inat etmeyi bırakmıyorsun? Nasıl ikna edici bir cevap verirdiniz? Ben inatçı olabilirim. Olanların benim hatam olduğunu düşünüyorsun ve ben hiçbir suçlamada bulunmadan üzerime düşeni kabul ediyorum. Söylediğin şeylerde hakikat payı var. Nasıl bir bakış açısı sergilediğini anlamak istiyorum. Düşüncelerimi ifade edemediğim zamanlarda kendimi sinirli hissediyorum. Neler hissettiğimi anlarsan kendimi rahatlamış hissedeceğim. Bu tür bir cevap vererek size yöneltilen eleştirinin aksini kanıtladınız. Çünkü sorundaki sorumluluğunuzu üstlendiniz. Eşinizin çocukça suçlayıcılığının üstüne çıktınız. Esneklik gösterdiniz ve dinlemeye istekli oldunuz. Eşinizin iddia ettiği gibi inatçı ve hatalı olmadığınızı ortaya koydunuz. Kendinizi savunarak şöyle bir cevap da verebilirdiniz. Kıyamete kadar beni suçlayabilirsin fakat yalnızca ne kadar çocuksu olduğunu kanıtlıyorsun. Kendinin kesinlikle haklı olduğunda ve benim kesinlikle haksız olduğumda ısrar ederek ne kadar aptal olduğunu gösteriyorsun. Aslında suçlanacak biri varsa o da sensin. Neden bunu itiraf etmiyorsun? Böyle bir cevap vererek size yöneltilen eleştiriye karşı çıktığınızda eşinizle iddiacı bir şekilde karşılaşıyorsunuz. O da sizin inatçı ve katı olduğunuzu düşünmekte haklı olduğunu anlıyor. Eşiniz kendisine saldırdığınızı düşünüyor ve karşı saldırıya geçiyor. Böylece aranızdaki sözlere dayalı duello devam ediyor. Ben hissediyorum cümleleri sen cümlelerinden çok farklıdır. Örneğin sen beni çıldırtıyorsun. Senin bunu söylemeye hakkın yok. Sen bu konuda haksızsın.
Bu sen cümleleri eleştirel, suçlayıcı ve yargılayıcıdır. Her zaman bir çatışkıyı, bir savaşı ya da bir iddiayı tetikler. Dinlemek becerileri sizin bir kişinin olumsuz duygularıyla ilgilenmenize yardımcı olacaktır. Kendini ifade etmek becerileri de kendi duygularınızı ifade etmenize yardımcı olacaktır. İnsanlar öfkelerini ifade etmekte çok zorluk çekerler. Öfkelendiğimiz anlarda saldırmayı öğrenmişiz. Fakat onları açıkça ifade etmeyi öğrenememişiz. Öfkeli duygularımızı paylaşmaktan korkuyoruz. Çünkü bunun bir saldırı olacağını düşünüyoruz. Hadi oradan demek ve reddetmek. Bundan rahatsızlık duyuyorum, gel bunu konuşalım demekten daha kolay geliyor. Ben hissediyorum cümlelerini kendinizi savunmacı ve iddiacı bir konumda bulduğunuzda uygularsınız. Kesin sonuç verir. Ben insanların duygularını açıklamak yerine öfkeyle tartıştıklarını yüzlerce kez gördüm. Onlar hakikat olduğuna inandıkları şeyi savunurlar. Kendi kendinize şöyle dersiniz. Ben bu konuda haklıyım. Tartışırsınız ve karşınızdaki insanı haksız olduğunu itirafa zorlarsınız. Fakat karşınızdaki insan da haklı olduğuna inanmaktadır ve böylece her ikiniz de tartışmaya kilitlenirsiniz ve sonunda kimse kazanmaz. Çözüm basittir. Sizin hakikat dediğiniz şey gerçekte kılık değiştirmiş öfkedir. Tekrar ediyorum. Hakikat yalnızca bir düşmanlık biçimidir. Ve eğer şok olmadınızsa bunu size açıklayacağım. Sizin hakikatiniz sizin düşmanınızdır. Tekrar hakikati savunmaya kalkmayın. Bunun yerine basit bir şekilde bana şöyle şöyle yapıldığında ben kendimi öfkeli hissediyorum veya ben kendimi hayal kırıklığına uğramış hissediyorum gibi cümleler kurabilirsiniz. Bu cümleler hakikat üzerine tartışmaktan daha dürüst ve daha etkilidir. Şimdi bir örnek verelim. Farz edin ki ailenizden biri size şöyle söyledi. Bu konuda haksızsın. Sen aptal bir ahmaksın. Ben hissediyorum cümlelerini kullanarak nasıl yanıt verirdiniz? Şöyle söyleyebilirdiniz. Ben hakaret meyilli cümleler ile muhatap olduğumda kendimi saldırıya uğramış ve yıkılmış hissediyorum. İnciniyorum. Söylediğiniz bu cümle size ne zaman böyle davranılsa hep aynı duyguyu hissedişinizi ortaya koyuyor. Yani iletişim kurduğunuz kişiyle kişisel bir sorununuz olmadığına vurgu yapıyor. Aynı zamanda bir yardım talebi olarak da algılanabilir. Sen şöylesin, böylesin diye yapılan suçlamalar tartışmayı büyütür. Bunu anlayabiliyor musunuz? Başka bir örnek verelim. Farz edin ki bir arkadaşınız size bendeki kredin tükendi dedi. Rahatsız oldunuz. Çünkü suçlandığınız şeylerin onların hatası olduğunu hissediyorsunuz. Nasıl yanıt verirdiniz? Şunu söyleyebilirsiniz.
Bana güvenmediğini söylüyorsun. Kendimi sinirlenmiş hissediyorum. Böyle bir yanıt, savunmaya çekilip onları eleştirmenizden sonsuz derecede tercih edilebilir bir yanıttır. Bu yanıttaki fikir, duygularınız ile saldırmak yerine duygularınızı paylaşmaktır. Ben kendimi nokta nokta hissediyorum cümleleri sizin neler hissettiğiniz hakkında basit bir iletişim sağlar. Kimin haklı ve kimin haksız olduğu konusunda tartışmak yerine neler hissettiğinizi anlatıyorsunuz. Bu fikirler çok düz gibi gelse de birçok insan duygularını doğrudan ve açıkça ifade etmekten korkar. Kendilerini sinirli ve tacize uğramış hissettiklerinde bu hislerini yalanlamayı tercih ederler. Bir sorun üzerine konuşurken bundan rahatsız oldukları halde rahatsızlıklarını ifade etmek yerine ya baş ağrısı gibi bir bahaneyi ileri sürerek bulundukları ortamdan ayrılmayı ya da fırtına gibi esip kapıyı çarparak odadan çıkmayı tercih ederler. Bu türden bir kişiyle sonraki görüşmelerinizde de sinirlendiklerini yalanlarlar. İncindiğiniz zamanlarda pasif saldırganlığa yapışırsınız. Çünkü hislerinizi kabul edip açıklamak istemezsiniz. Somurtabilirsiniz. Kapıları çarparak çıkabilirsiniz. Kurban rolü oynayabilirsiniz veya insanlarla yüz yüze konuşarak duygularınızı anlatmak yerine arkalarından konuşur, dedikodu yaparsınız. Duygularınızı eleştirici olmak, dokunaklı alaycı olmak, savunmacı olmak, tartışmacı olmak gibi kılık değiştirmiş bir biçimde ifade edersiniz. Surat asmak, karşınızdakinin önünde kollarınızı çaprazlama kavuşturmak, karşınızdaki konuşmaya çalışırken başınızı sallayarak hayır sinyali vermek gibi yargılayıcı beden diliyle de duygularınızı ifade edebilirsiniz. Bu davranışlarla ilgili sorun şudur. İnsanları hoşlanmadığınız bazı şeyler olduğu hakkında bilgilendiriyorsunuz. Fakat aslında siz gerçekten ne olduğu, olan konusunda açık bir görüşe sahip değilsiniz. Eğer açık ve dürüst bir kalple duygularınızı paylaşırsanız sizi sıkan şeyin ne olduğu konusunda hem kendinize hem de iletişim kurduğunuz kişiye bir fırsat yaratırsınız.